Neden ağlarsın?
Hiç. Sırmalar bekler.
Akkız. Kırçiçek'in evlilik şartını kabul ettim diye kızgınsın bana. Bilirim. Eğer onu ağlarsan...
Sen Kırçiçek'le evlenirsin diye ben niye ağlarım ki? Sen ağla.
Kalkın, kalkın.
Anladığım kadarıyla Balamir yargılanır.
Gebersin.
Siz ne yaptınız? Çin ordusunun durumu ne?
Şimdi sınırdan geliriz. Çinler yaklaştı. Sabah sınırı geçerler.
Sayıca
On binlerce.
kahırlar olsun.
Balamir tahta geçmedi haberi gidince dönmezler mi?
Yok. Mecin Tutkun ölüp Temur gelinceye kadar Çin ordusu geri dönmeyecek dedi.
Ne yapacağız?
Ha, ha, ha. Obada konuşurlarken duydum. Çolpan Ağa'nın iz sürücüleri Temur'la Tutkun'un izini bulmuşlar. Çolpan Han onları yakalayıp getirmek için bir bölük alp yola çıkarmış.
Neredeler?
Karluk Beyliği yakınlarında Sarı Türkiş diye bir yer var. Orada.
Neredeyse bir günlük yol.
Siz dağdan önce orada olur musunuz?
Çok zor. Uçmamız gerek.
Uçun o zaman Yaman. Uçun. Tutkun'u emniyete alın. Temur'u da geri getirin.
Onları da mı ayırırsın?
Onları da başka kime ayırmışım?
Gong. Kurultay kararını verdi. Haydi.
Batuga Tekin'im. Bize söylemek istediğin bir şey var mı?
Var.
Buyur.
Temur'a söyleyin. Eğer dönmezse Çin'le savaş çıkacak. Haydi.
Haydi, Batuga Tekin'i duydun. Dağdan önce Temur'la Tutkun'u bulmak için uçmamız gerek.